Hepinize merhaba arkadaşlar. Ah, çok aydınlık oldu sanırım. Kapat kapat. Işıklı tripod aldım. Hem de ışıklı. Ne? Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Şu tuşla döndürme tuşu olan gibi var ya, şunla ışığın rengini değiştirebiliyoruz. Böyle böyle. Yani güzel mi? Şöyle biraz daha azaltayım. Ah, bur burası tam aydınlık veriyor değil mi?
Kaydıraktan kayalım.
Furkan gelsene. Furkan gel.
Ama lütfen, lütfen kaydıraktan kayalım. Çok eğlenceli.
Birazdan kayarız. Tamam, birazdan kayarız. Arkadaşlar öyle bir video da gelecek yakında. Furkan ışığı bak, şuna bir sürü bas bakayım, şu en üsttekine bir sürü bas. Furkan çoğaltıyor. Çoğalt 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 çoğalt. Bize hangisini azaltıyorum biliyor musun? En alttakinin bir tane üstüyle.
Ee, azalt azalt biraz.
En alttakiyle kapatıyorsun.
Hayır hayır hayır.
En alttakine bas. En alttakine
Şöyle biraz basalım.
bas. Furkan en alttakine bas. En alttakine. En alttakine basınca kapanıyor. Yine en alttakine bas. Açılacak. Gördün mü?
Aa, kapandı, ne yapacağız? Elektrik bitti.
Aa, elektrik bitti. Ne yapacağız?
Dur Fatih. Elektrik geldi.
Çoğalt çoğalt çoğalt.
Çoğaltıyorum.
Tamam. Arkadaşlar Furkan sen de güzel mi bu?
Evet.
Çok güzel değil mi? At. Tripod.
Dur Fatih, biraz şöyle yapalım.
Arkadaşlar bununla klip de gelebilir.
Ne? Biraz çoğaltalım. Heh, biraz çoğalt.
Furkan yüzünü göstermek istiyor bu arada.
Şöyle.
Gözlerimiz bozulacak. Furkan biraz azalt azalt. Dur ışığın rengini değiştir. En üsttekinin bir tane altına bas. En üsttekinin bir tane altına. Evet doğru bildim bak. Işığın rengi değişiyor.
Oo! Su rengi bak.
Bak Furkan ben sana güzel bir renk açayım mı? Bak. Güzel mi? Bu.
Dur. Güzel değil.
Bak bu normal ışık. Da biraz çoğaltalım şöyle.
Bak Furkan bu ışığı.
Fatih ver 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 ver.
Bak. Bak biraz.
Şu en altın üsttekine bas.
Bak Furkan. Şu ışığı ne yapacağım?
Bak bak. En alttakinin üst katına bas.
Tamam. Bir bastı ben biraz çoğaltayım. Bakın. Çok güzel bir.
Tap tap tap.
Tamam tamam. Tamam en alttakinin bir üst katına basıyorum hadi.
Oo.
Ama bak şimdi en güzeli geliyor. En güzeli geliyor. En güzeli geldi. Çok güzel mi?
Boklu gibi ya.
Furkan öyle deme.
Kakalı gibi.
Tamam. Bu kumandadan kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi.
Dur Fatih ben kontrol edeyim dur.
Evet.
Kontrol ettim.
Tamam. Şimdi isterseniz biraz şöyle uzatıp konuşabiliriz.
Ya şöyle Fatih'in yanına geleyim arkadaşlar. Fatih biraz şunu biraz şöyle indirsene.
Oh düşüyor.
Fatih biraz indirsene bunu.
Ne?
Bunu.
Onu biraz indiremem.
Fatih indi.
Niye?
İşte çünkü oturamıyorum.
Bu biraz yanlış tarafa mı bakıyor? Evet lan yanlış tarafa bakıyormuş. Arkadaşlar ilk olarak ne?
Fatih. Bunu alta indiremiyorum.
Lan öyle indirmiyor. Yine çök oraya. Çök.
Dur.
Bastır bastır. Anne indirsin o zaman.
Sen indir. Bana
Devam edelim biz. Kumandayı alayım.
Al.
Şimdi bakın arkadaşlar böyle ışık türü var. Böyle ışık türü var. Böyle ışık türü var. Böyle ışık türü var.
Bu çok güzel, bu çok güzel.
Mavi mi?
Evet. Ma Mavi çok güzel.
Yoksa dursun mu? Böyle kalsınız.
Değişti. Bu olmaz. Bu olmaz. Bu olur. Bu olmaz ya. Bunu seçmek seçmek değil. Bu olmaz.
Hangisi lan?
Bu ol.
Tamam. Hadi. Güle güle, kameranın başında hiç kimse beklemiyor. Hadi güle güle.